Evet arkadaşlar, bu videoda JOY RİDE Turbo tekrardan çekiyoruz. Bunu babamla çekmiştim. İzlemeyenler kanalımdan izleyebilirler. Bu sefer de tek çekeceğim. İlla birileriyle çekeceğiz diye bir şey yok. Yani botlarla daha çekebiliriz. Şimdi ben kardeşim şu haritada oynamak istiyorum. Arabam Arabam kırmızı olsun. Lamborghini gibi. Harita bu şekilde. Plakamız Joy'li de bu arada. Şimdi arkadaşlar biz sekizinci başladık. Ama burada kaçıncı olursak bir dahaki maç o kadar önüne başlayacağız. Şimdi şuradan bir yetenek alalım. Çift roket artık. Oo, çift roket iki kişiye birden vurdu. Çok güzel oldu. İkinciyim şu anda. Önümde koli kafalı, huni kafalı var. Huni kafalı seni geçeceğim. Bu arada arkadaşlar ben Xbox'tan oynuyorum. Xbox'ta oynuyorsanız yetenekler A'ya gidiyor ve altta bu şey doluyor. Bunu da B'ye basarsanız ateşli şey arabanızı şey yapıyor böyle. Uçuruyor. Bayağı iyi bir şey. Hemen arkamda huni kafa. Huni kafa. Yan yana uçuyoruz. Bu dans etmeyi de işte hareket ettirmeyle yapıyorsunuz. Beni geçti ya. Hayır. Özel yeteneğimi de oldu. Bak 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 bak. Diken almış. Ama ben bu dikeni yemem. Ben uçarım. Kalkan ne ya? Ne yapayım kalkanı ben? Şu, şuna bak ya. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et. Dans edince de o şeyler doluyor arkadaşlar. O kırmızı ateşli şeyler altta. Al! Ne oldu? Birinciyim şu anda. Ne kafaymış. Bu arada da sol üstteki yıldızları biriktirerek yeni araba açabiliyorsunuz. Ben de şu an kaç tane var araba var be? Ben altı tane araba var. beş tanesini açtım. Nasıl altı oluyor diyenleriniz olabilir. Bir tanesi oyun zaten kendisi ödünç veriyor.
Bu arada şu soru işaretler işe yarıyor. Yani diğerleri böyle ünlem çıkıyor, onlar kandırmaca, tuzak. Yani şuradan bir önüne geçip kutu koyalım. Ay kutu demişim, diken. Bu arada beş tur var. Siz böyle çoklu haritaya girmezseniz, yani üç tane harita oluyor çoklu haritaya girmezseniz. Çoklu haritada üç tane tur oluyor. Ve şu an biz birinci olduk arkadaşlar. Birinci olarak başlayacağız. İkinci kim olmuş? Point Peter. Üçüncü Aintley'di. Birisi Kri Ay, Angry adam ya. Yani angry kızgın demek, kızgın adam. Çok değişik. Bu arada ben daha haritayı tanıtırken gaza basıyorum. Niye en arkadayım? En önde olmam lazım. Birinci bitirdim yani, en önde olmam lazım. En arkada olsam bile ben birinci olurum. Allah Allah Allah. Şu mavi yıldızlar arkadaşlar çok fazla yıldız veriyor. Normal sarı yıldızlar bir tane veriyor. Sarı yıldızlar da böyle parkur yapıyorsunuz, orada toplanıyor. Birazdan parkurda gösteririm size. Al sana roket. Huni kafa. Kim yapıyor lan bunu? Şöyle bir dönüşe koyalım. Kimseye işlemedi yahu. Lan bak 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 yanıyor. Havada roket attı. Ama beni daha da hızlandırdı. Lan arkamda son surat geliyor ya. Dondurdu. Bu arada arkadaşlar donmuşken şu alttaki ateşlenirse ona basarsanız hız vermiyor da donmayı hızlıca geçiriyor. Ha bak kendi koyduğum şey. Yakalanın artık onu biriniz. Arkaya bakacağız diye. Tamam o zaman şimdi doldu. Lan önüme kırdı. Al. Al. Bu benzin arkadaşlar şeyi dolduruyor. Bu şeyinizi. Geçtim seni, geçtim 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 geçtim. Huni kafalıyı geçtik.
Şu anda iki versus iki atıyoruz resmen. Sadece ikimiz varız neredeyse. O derece dövüşüyoruz yani. Al lan, iki tane diken koydum. Al. Bu arada ben birinciyim, önümdekiler öbür turda. Ben beşinci turdayım, onlar öbür turda oldukları için beni birinci sayıyor. Ve birinciyim. Arkaya bakmayı da Y ile yapıyorsunuz. Şimdi ben bir exit game diyeceğim. Parkuru göstereceğim size. Buradan bir çıkaralım. Şu Stunt Park diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Stream Park var ve Perisol Park var. Ben Chilson Park'ı seviyorum, seçeceğim. Ve burada daha çok uçan arabaları seçmeniz gerekiyor. Yani uçması güçlü olan ve hafif arabaları seçmeniz gerekiyor. Ve oyunun verdiği arabayı seçtim. Oyunun verdiği araba aşırı hafif. Jurassic Park burası. Burada kupaları da toplayabiliyorsunuz uçarak. Bahsettiğim altınları da toplayabiliyorsunuz. Ben genelde kupa toplamaya falan çalışacağım ama altın da toplamaya çalışıyorum. Burada yetenek alıp milleti kışkırtabiliyorsunuz. Veya böyle uçan, hızlandıran yetenekler alabiliyorsunuz. Ve o şekilde bazı yerlerden hız alıp uçabiliyorsunuz. Ben şöyle bir uçuş yapsam şu kupayı alabilir miyim ki? Hadi lan, hadi lan. Hayır. Tam alıyordum ya. Aa, bu sarılar on tane veriyormuş. O zaman büyük kaç tane veriyor ya? Uy uy uy, çok kötü bir yere indim. Burada oyun eğlenebilirsiniz. Yani aa, mesela yukarıda mavi gördüm. Mavi kaç veriyor bakalım. Şu anda yedi yüz yirmi. Oha, mavi bayağı veriyor. Küçükler, sarılar da on veriyor. Mavi. Oho. Bunlarla da araba arıyorsunuz. Şöyle geri gidelim. Orada bir tane daha mavi görmüştüm. Hop burada. Hiç kaçırmam. Hop. Geri gidelim.
Bunların hepsi bot bu arada arkadaşlar. Ama bir yetenek alalım. Şimdi şuradan falan uçma uç, uçalım. Şunları da toplayalım. Aa, ben düz, düz duvara çıkıyorum bu arada. Hadi lan. Yetiş. Yetişti vallahi. Ama şimdi düşüyorum. Bu arada bunun içine düşersek ne oluyor çok merak ediyorum. Düşelim. Düştük. Ana! Yol varmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neredeyim ben? Kupa vardı. Allah. Neyse şunu alalım. Koruma kalkanı ne yapayım ya ben? Uy. Altta kupa falan var da altta nasıl iniyoruz? Ha çözdüm. Lan araba ne yapıyorsun araba? Çözdüm arkadaşlar. Şu kupa gördük ya alttayken. Şuradan gideceğiz. Ve kupayı sahip olduk. Aman lan, onu da alsaydım. Alamadım ya. Şu özelliği alayım. Güzel bir özellik çıkması lazım. Bir dakika şunları bir toplayayım. Ha buraya bir dön. Dön. Oha oha oha. Bu daha kötü oldu. Şey özelliğinin çıkması lazım. O turbo var ya. Ya ben alayım bari. Turbo özelliğinin çıkması lazım. Aa vallahi çıktı. Şimdi gidip alacağız. O kupayı. Kupa mı? Kupa mı? Değişik bir şey. Nerede toplayayım derken. Bu arada hasar verdiğimiz adamlardan da çıkıyor. Yani burada roket falan da var. Hasar verdiğimiz adamlardan da düşüyor.
Hadi çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya. Çıkamıyorum ya. Neyse. Bir de şunu alalım. Diken çıktı şimdi. Bir adamın önüne diken koymam lazım. Adamlardan düşüyor çünkü. Koşu yoluna diken koymam lazım. Hı, ben şöyle bir döneyim. Bir gel koy. Çarpmadı. Aa, çarptı. Bakın. Düştü. Böyle hasar verdiğimiz adamlardan da çıkarabiliyoruz. Şunları da alalım. Allah. Uçuş. Aa bir dakika, kupa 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 kupa. Ben yolu göremiyorum. Allah. Ulan turbo yeteneği çıksın. Ya bu ne ya? Bu ne yapayım ki ben? Aa, çok güzel ya. Şimdi şu karşıya gideceğiz. Bas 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 bas. Aa yapamadım ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan ben bir ineyim. O kupayı alacağım. Vallahi çok güzel be. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu oyunu yapmamı istediğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazın. Hoşçakalın ve sağlıkla kalın.